İsmim Oruç Emik. Ee, bayağı bir diş sıkıntım vardı, problemlerim vardı. Ee, buraya geldim, e, film çektiler, analiz, analiz ettiler. Ee, ve e, sadece e, her tarafa implant olmayacağını, yani gerek kalmadığını, e, üç tane porselen köprü yaptılar. İki tane implant yaptırdım e, ve e, şu anda tedavim tamamlandı. Çok memnunum. Bu hastaneden e, daha önce geldiğimde e, yani dış görünüm olarak dedim acaba şey olur mu, hani düzgün bir şey çıkar mı? Ama dişlerim çok güzel oldu yani. Ve her zaman ne zaman gelirsek e, ilgilendiler. E, problemlerimizi ilettiğimizde hani randevulu gelelim, randevusuz gelelim. Hemen tekrar e, bizi aldılar, e, ilgilendiler. Problem olan yerleri giderdiler. Yani memnunum. E, Defne Hoca yaptı benim tedavimi. E, kendisine de bu hastaneye de çok teşekkür ediyorum. E, tekrar bir sıkıntım olduğu zaman yine gelirim e, ve yakınlarımı da getiririm.